Ünlü ismin kızı koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Güney Afrika'nın ilk siyahi lideri Nelson Mandela'nın 3 gün önce ölen küçük kızı Zindzi Mandela'nın ölüm nedeni koronavirüs olarak belirlendi. Güney Afrika'nın ilk siyahi devlet başkanı Nelson Mandela'nın 6. çocuğu ve en küçük kızı Zindzi Mandela'nın Johannesburg'daki bir hastanede yaşamını yitirdiği belirtildi. 59 yaşındaki kadının ölüm nedenine ilişkin henüz bir açıklama yapılmamıştı. Zindzi Mandela'nın koronavirüs nedeniyle yaşamını yitirdiği belirlendi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.